Mukadder'in elleri öyle bir titriyordu ki, parmak uçlarındaki hisler, sanki yaşamla ölüm arasında gidip gelen o incecik çizgide kaybolmuş gibiydi. Gözleri yorgundu. Ağlamaktan kan çanağına dönmüş bakışları sanki içten içe, "Bir kere daha olsun, ne olur kızım bana anne desin" diye dua ediyordu. Tam o sırada Hançer'in çaresizlikle "Anne, anne ne oldu?" diye fısıldayarak sorduğu cümle, havada donmuş bir hıçkırık gibi yankılandı odanın içinde. Herkes susmuş, herkes durmuş, doktorların koşuşturan ayak sesleri, monitörlerden gelen sinyal bipleriyle yarışırken zaman sanki yavaşladı. Engin'in sıkılmış yumrukları, Sinem'in soğuk ama içten içe endişeyle titreyen gözleri, Beyza'nın duvarda gözlerini sabitleyerek ettiği içsel dualar ve Cihan'ın yokluğunun gölgesi, hepsi aynı anda çarpıştı bu bekleyişte. Doktorun cümlesi, adeta bir kılıç gibi kesip geçti havayı. Bir takım nörolojik arazlar kalmış olabilir, ancak bunların değerlendirilmesi için gözlerini açması gerekiyor. Şu anda en önemli şey bu. O cümleyle herkesin kalbine gizli bir korku saplandı. Mukadder'in gözlerini açıp açamayacağı, hayata tutunup tutunamayacağı belli değildi. Ama hepsinden kötüsü içeride sessizce bir yıkım yaşanıyordu. Çünkü kimse bilmiyordu ki bu sadece bir sağlık savaşı değil, aynı zamanda bir ruhun sınanmasıydı. Sıla Metin yıllardır planladığı karanlık geçmişi nihayet meyvesini vermiş, Engin'in içine sessizce kuşku tohumlarını serpmişti ve o tohumlar artık kök salıyordu. Engin, Hançer'in ısrarla dile getirdiği "Cihan yaşıyor" cümlesine önce kulak asmamıştı. Zira her şey öyle kusursuz bir şekilde Cihan'ın öldüğünü kanıtlıyordu ki insanın kalbi bile bu yalana inanmaya zorlanıyordu. Ama içten içe Engin de biliyordu, bir şeyler eksikti. Parçalar yerli yerine oturmuyordu ve bu eksiklik onu Metin'e yaklaştırdı. Hançer'in şüphe dolu bakışları, "Metin bir şey saklıyor" deyişi, Engin'in zihnine kazındı ve onu harekete geçirdi, gizlice Metin'i izlemeye, telefon görüşmelerini takip etmeye, onunla temas kuran kişileri çözümlemeye başladı. Zamanla parçaları birleştirdikçe de Metin'in asıl amacının çok daha derin, çok daha karanlık olduğunu fark etti Metin. Yalnızca Cihan'ı değil, herkesi susturmak, Hançer'i kendi içine gömmek, Engin'i de kendi tarafına çekerek intikam zincirini tamamlamak istiyordu. Metin'in oyunları bununla da sınırlı değildi. O artık sadece geçmişin değil, geleceğin de mimarı olmaya çalışıyordu. Bu yüzden Beyza'yı da yanına almış, onun zaaflarını kullanarak güç kazanıyordu.
Beyza, her ne kadar Metin'in karanlık planlarına doğrudan dahil olmasa da, suskunluğu, Metin'e verdiği dolaylı destekle Hançer'i yalnızlaştırıyordu. Hançer, bu yalnızlığın ortasında annesi için dua ediyor, bir yandan da Cihan'ın hala hayatta olduğunu hissediyordu. Çünkü bir bağ, bir sevgi, bir ruh ikizi hissi öyle kolay kopmazdı ve o kopmamış bağlar her gece rüyalarında Cihan'ın nefesini duymasını sağlıyordu. Metin, Cihan'ın ölümüne herkesin inanması için öyle ince planlar yapmıştı ki, DNA raporlarından mezar taşlarına, video görüntülerinden tanık ifadelerine kadar her şey sanki Cihan gerçekten ölmüş gibi düzenlenmişti. Ama gerçekler gömülemezdi. Tıpkı aşk gibi, tıpkı vicdan gibi, tıpkı adalet gibi. Ve tam da bu noktada hikayenin seyrini değiştirecek bir gelişme yaşandı Sıla. Sıla ve Engin arasında geçmişte yarım kalmış bir bağ yeniden filizlenmeye başladı. Bu başlangıç ilk başta bir teselli gibi görünse de zamanla Engin, Sıla'nın davranışlarındaki gariplikleri fark etmeye başladı. Onun geçmişini araştırdıkça Metin'le olan bağlantılarına ulaştı. Bu bağlantılar ise onu asıl gerçeğe götürdü. Sıla aslında Metin'in oyunundaki piyonlardan biriydi ve her hamlesi planlıydı. Engin, bu gerçekle yüzleştiğinde hayal kırıklığı yaşadı ama aynı zamanda gözlerini açtı, artık Metin'in karşısında bir duvar olacaktı. Mukadder'in yaşaması için çırpınan Metin ise dışarıdan bakıldığında bir kurtarıcı gibi görünüyordu. Ama aslında kendi suçlarını örtmeye çalışan bir cellattı. Onun için Mukadder sadece geçmişteki pişmanlıklarının kefaretini ödeyeceği bir simgeydi, onu yaşatmak, kendi vicdanını susturmak demekti. Ancak vicdan susturulmaz, yalnızca ertelenir. Hançer, tüm bu kaosun içinde Cihan'ın izini sürmeye devam etti. Sonunda eski bir kameranın belleğinde silinmemiş bir görüntüye ulaştı. Cihan, kazadan sonra ağır yaralı ama yaşıyordu. Bu kayıt her şeyi değiştirebilirdi. Ama Metin bunu fark ettiğinde artık çok geçti. Çünkü Engin çoktan onun maskesini düşürmeye kararlıydı. Dizinin bu bölümünde herkesin sınandığı, herkesin kaybettiği ama yine de sevdanın en derininden tutunduğu bir sahne yaşanacak. Cihan sonunda ortaya çıkacak mı? Hançer ona kavuşabilecek mi? Engin, adaletin peşinden gidip Metin'i yıkabilecek mi?
Yoksa bu karmaşada herkes kendi karanlığına mı gömülecek? Bu soruların cevabı sezon finalinde gizli. Ancak tek gerçek şu, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hançer ve Cihan arasında açılan mesafe, zamanla derin bir uçuruma dönüşürken, Metin'in son planı ise bu aşkı sonsuza dek bitirmek olacak. Duygular, ihanetler, yalanlar ve yarım kalmış hikayelerle dolu bu dünyada sadece kalpten geçenler ayakta kalabilecek. Siz de bu büyük yüzleşmeye hazır olun. Yorumlarda görüşlerinizi yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu sadece bir hikaye değil, bir hesaplaşmanın başlangıcı. Ve o hesaplaşma artık durdurulamaz bir fırtınaya dönüşüyor.